Gözüme bak. Dik dur. Daha dik dur. Gel.
Yine kaybettim.
Neden kaybettiğini söyle bana.
Siz daha kuvvetlisiniz hünkârım.
Eğer kuvvet kafi gelseydi kılıca ihtiyaç duymazdık. Bir gün büyüyeceksin şehzadem. O vakit karşına belki senden çok daha kuvvetli bir düşman askeri çıkacak. O zaman ne yapacaksın?
Şerefli bir asker gibi dövüşerek şehit olacağım.
Bundan hiç kuşkum yok. Lakin eğer sen şehit olursan o vakit ordu dağılır, bozgun başlar. Devlet-i aliye zor durumda kalır. Benim sözlerime kulak verip çalışırsan işte o gün ölen sen değil, düşman askeri olur. Rakibin ne kadar kuvvetli olursa olsun bu onu yok etmek için kafidir. Yeter ki kılıcına kasların değil aklın hakim olsun. O vakit karşında ejderha olsa duramaz.
Ejderha mı?
Evet. Lakin sen ejderha görürsen yine de uzak dur.